Sevgili gönül dostlarım. Hepinize merhabalar. Hava açtı. Çok şükür kendim bahçelere atıyorum. Kavuştum. Torunum abone aldı bana sevgili dostlarım. Nedir adı siz bilirsiniz. Çekmem için video kazık gibi bir şey. Nedir bu? Götürüyorum onu bahçeye. Koyacağım, video çekeceğim. İzlemelerinize sunacağım. İnşallah beğenip izleyeceksiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Nasılsınız, iyi misiniz, as mısınız? Beni soracak olsanız çok iyiyim, çok. Dünyanın güzelliğine bakın sevgili dostlarım. Lütfen dünyaya bir bakın. Hayat çok güzel. Yaşamak çok güzel sevgili dostlarım. Hep birlikte güzel güzel yaşayalım inşallah. Şimdi ablama çağıracağım. Abla! Motoru getirmiyorum. Eğlemek gerek onu. Ne ip getiriyorum ne bir şey, bir şey almadım. He? Almadım. Oo. Dönüp alayım. Oo. Geri dönmem gerekiyormuş. Kazıklar koymuş yola, gidip alayım onları geleyim. Beraber gidelim sevgili dostlar. Bakın dünyanın güzelliklerine lütfen bakın. Sizin için çekiyorum bu güneşi sevgili dostlarım. Güneş tek benim için vurmasın. Hepimiz için vursun. Mutluluklar tek kendim olmasın. Hepimizin olsun. En güzel şeyler asla benim olmasın. Hepimizin olsun dostlarım, hepimizin. Can dostlar hepimizin.